Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama şöyle bir şey. Bu yeni gelen Trunk karakterini on bir seviye yapıp elli levele kasmaya çalışacağım yirmi dört saatte ama elli levele kasmaya bu, bunu yükselttikten böyle bir gün sonra başlayacağım. O zaman zaten videoya girerim arkadaşlar. Sizin haberiniz olur. Çünkü şu an biraz işlerim var. Hemen yükselteyim. Bunun hiper şarjı vardı. Onu yükselteyim. Hiper şarjı marketi ucuz bir fiyata gelmiş. Onu alacağız arkadaşlar. Evet, fullledik. Şimdi Trunk anında büyük bir alana karıncalar saçar. İlk kaynaktan aldığı hasar iki saniye boyunca iyileştirir. Bunu alalım. Ama İnşallah rüzgar var, bir sıkıntı yoktur. Karıncalar gizlenen düşmanları açığa çıkarır. Karınca ayrıca düşmanların hasarını yüzde on beş azaltır. Bunu alalım. Bunu birinci kalkan alalım. İkinci de can alalım. Şimdi e, buradan markete gireceğiz arkadaşlar. Dükkan. Allah. Şimdi bakın. Şurada Trunk'ın hiper şarjı var. Bunu da aldım arkadaşlar. Devam. Evet. Şimdi Trunk full hiper şarjlı falan filan her şeyi okeylendi, tamam mı? Buradan herhangi bir şey almayacağım. Zaten bunlar boş. Eğer daha güzel gelirse onları alırım. Ee, bir sonraki sezona da inşallah tekliflere ne gelmiş? Yeni bir şey gelmiş tekliflere. Trunk'ın sprey paketi. Ne yapacağım Trunk'ın sprey paketini? Arkadaşlar yeni bir şey gelirse onu alacağım. Ee, yeni sezonda da Spike'ı güçlendirip elli level'a kasacağız. Ben dediğim gibi size haber vereceğim. <clears throat> Hani video kaydı açtığım zaman zaten haberiniz olur. Ee, bugün on yedi Eylül olması lazım. on altı Eylül müydü bakayım. Bugün on altı Eylül arkadaşlar. Ee, ben zaten kaydı açtığım zaman size söylerim. Ee, şu anlık bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, geçen gün size bahsettiğim gibi <clears throat> Trunk karakterini elli seviyeye çıkartacağız, maxlayacağız. Yine rüzgarlı bir günden hepinize merhaba. Ee, şöyle söyleyeyim, e, biraz rüzgar var şu an, yüksek ihtimal sesim az geliyor. Arkadaşlar geçen gün size anlattığım gibi bunu maxlamıştım. Ee, ama level olarak kasmamıştım. Şimdi level'ına başlayabiliriz. Ee, niye level'ını kasmamıştım? <laughs> Çünkü internetim yoktu. Ee, öyle bir sıkıntı. Ee, köy evinde kaldığım için şu an internet konusunda biraz sıkıntı çekiyorum. Ee, ama artık yavaş yavaş başlıyorum. Ee, Trunk'ı sizin gözünüzün önünde yavaş yavaş kasmaya çalışacağım. Arada bir hani mesela bakın bu maçı e, böyle iki maç atayım. Ondan sonra tekrar kayda gireceğim.
Belli bir seviyeye getirdikten sonra. Öyle öyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Ready to get
Arkadan da köpek avlıyor. Evet, mükemmel. Bu arada tam değdiği zaman üç bin altı yüz kırk vuruyor arkadaşlar. Tam köşesi değdiği zaman. Merhaba dostlarım. Ben bir yiyeyim ya. Karakter gerçekten güzel. Ben beğendim bu karakteri. Bir de birinciyi vurduktan sonra ikinci kombolu vuruyor galiba, yanlış değilsem. Onu tam bilmiyorum ama.
Chunky gets funky.
Şu karınca bırakma özelliği vardı. Onu pek anlamadım. Şöyle köşeden vurayım da altı bin vurduk. Güzel. Yani bu seviyeler kolay. Bundan sonra ıı, mesela yirminci otuzuncu seviyeye gelirsin. Bir de en sevdiğim özelliği bu karakterin mesela şey arkasından vurabiliyor, duvar arkasından. O özelliği güzel. Bir ulti basalım da alalım şunu ya. Rüzgar çıkma lütfen. Adam sıfır hasar vermiş ya gerçekten.
I'm definitely not a group of ants in a tree.
Evet, ilk kupamızı aldık. Bir maç daha atayım arkadaşlar. Bu maçtan sonra kaydı keseceğim. Böyle bir üç yüz dört yüz kupa olduğum zaman tekrar kayıt açacağım. Bir iki maç da öyle atacağım. Öyle öyle devam edeceğiz bakalım. Takımımız güzel.
In my bag.
Boom. Rüzgar artık lütfen. Şöyle şuna şöyle köşeden köşeden yapıştıralım. Hı. Piper'ı yok ettiler. Spike birini almış.
Anticipate revenge.
Biz şunu yok edelim. Oğlum öl lan. Ölmedi. Şuraya da ulti basayım da. Karınca bırakma ne işe yarıyor dediğim gibi onu bilmiyorum. Tam anlamıyla öğrenemedim. Yani şuraya karınca bırakınca ben, ben güçleniyorum, onu anladım ama yani ne anlamda güçleniyorum peki? Daha mı fazla vuruyorum karıncanın içinde, onu anlamadım tam olarak. Gireceğim ya buna. Bana doğru gelir belki. Aa, aldılar. Arkadaşlar dediğim gibi hani ben bunu yavaş yavaş kasayım.
Definitely not a group of ants in a tree.
Geleceğim. Ödülümüz var mı? Varmış. Bir tane de şundan açalım. Boş. Dediğim gibi hani bunu bir kasayım, bir bakayım. üç yüzde dört yüzde tekrar gelirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Birazdan kaydı açacağım.
Evet arkadaşlar, e, üç yüz kupa olduk. Bir yarım saat kırk dakika mola verdim. Öyle devam ettim. E, on dokuzluk galibiyet serim vardı. <laughs> Ama maalesef bir kere yenildik. E, takımdakiler biraz kötüydü. Şimdi şu kutuyu açalım sizle beraber. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? beş yazdı zaten. Neredeyse her şeyi çıkarttık. Bir, bir tane çıkmayan vardı. Yok, bu değil. Arkadaş, ne zaman kayıt açsam rüzgar esiyor ya. Şurada bizim maksimum. Neymiş? İki kez hiper şarj kullan. Evet, bir iki el daha atalım. Ben yine kaydı öyle durdurayım. yedi yüz sekiz yüz olunca tekrar açarım. Takımda Crow var ya. Büyük ihtimalle bu maç bizde Carl alırsın sen onu ya. Ben şunlara pusu atacağım. Merhaba. Hadi Lamine Yamal hadi. Attın vurdun onu, bitirdin onu, helal lan sana. Sen öldün ki. Helal lan sana Crow. Diğer fight nerede? Bir özelliğimizi atalım, biraz daha hızlanalım. Gördüm. Gelin bakalım çocuklar. Aldım sensin. Ulti bir kere aşırı dengesiz gitti. Ee, geçen kayıt olmadığı zaman açtım. Ultiyi dışarı attı beni, dışarıda öldüm. Gaza yakalandım. Öyle de bir saçmalık oldu. Şimdi Pam, Dynamike, siz bunları alın gençler. Ben şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Öldüm. Ama verebildiğim kadar hasar vereyim dedim de. Yalnız Pam'cim canım benim, öleceksin şimdi. Sen de öldün. dört saniye kala öldüler. Bak ben sattım, tamam mı bu maçı? Bunu ben sattım. Okey, kabul ediyorum. Son bir kez daha. Son bir kez daha atacağım. Sonra kapatacağım. sekiz yüz falan olursam açacağım. Ya her türlü bin yapacağız ya, bunu sıkıntı yok. Bir an çok düşündüm dedim, acaba pes mi etsem? Sonra dedim saçma saçma konuştum. Bakalım. Benimkisi ezer geçer. Harika.
İşte bak uzakçı olduğu zaman şöyle ölüyorum. Sürekli. Hadi hadi birbirinize girin. Birbirinize girin. Selamun aleyküm. Aldı beni. Oğlum bu hasar yiyince de ultisi doluyor lan herhalde. Bu ne anasını satayım. Hadi oğlum hadi Shelly. Adamsın lan sen. Dostum hadi vur bana. Evet evet hasar yiyince de ultisi doluyor. Bam. Kiral biraz sakin ya. <laughs> on H P'm kaldı ya. Neredesiniz lan? Woohoo. De. Tamam. Şimdi kaydı yine kapatıyorum. Bir sekiz yüz yedi yüz elli falan olsam açarım tekrardan. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, uzun uğraşlar sonunda. Ee, artık binliyoruz. Son iki maçımız kaldı. İnşallah kulaklık da yana sürtüldüğü zaman ses gelmiyordur. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben dün e, videoyu kapattım. Ee, şöyle iki saat falan oynadım. Sonrasında oyundan çıktım. Yani toplam on birde başladık diyelim. Ee, beşte falan bitirdim yani. Toplam altı saat oynamış oluyorum. Bugün de aynı şekilde on birde başladım. Şu an saat beş. altı saatte bunu oynamış olsak on iki saat e, bir süre. Benim adamlarım da çıktı ya. on iki saatlik bir sürede iyi ilerledik şu an. Yani dokuz yüz seksen sekiz kupayız. Ee, bu harita, yeni gelen harita gerçekten zor. Yani normalde bugün de oynamazdım da yarına yetiştirmem lazım videoyu. Ee, öyle bir sıkıntı var. İnşallah bakalım iki maçta kazanırız. Bayağı sağlamlar geldi. Bakalım. Şöyle biraz daha safe oynuyorum.
Rooting for you. Not.
Aslında tam safe de denilmez buna ama.
It does make a sound.
Adamlara bildiğim bütün küreleri verdik ya, yükleri.
Bakalım. Ya bu harita beni çok zorladı Trunk'ta. Harita tam mesela Dynamike, Tick, Crow. O onların haritası. Ama işte bizim için biraz zor. Ee, dünkü harita zaten göstermiştim videoda. Dünkü harita mükemmeldi Trunk için gerçekten. Ama bu harita zor. Çok zorluyor beni yani bu harita. Bir kere Colt'ta zorlanmıştım bu haritaya benzer bir haritada. Colt'u binliyordum. Yani kimse kimseye sıkmaya çalışmıyor, öldürmeye çalışmıyor. Yani hemen düşebilirsin dostum. Çok gittim lan. On. üçe düştük, tamam. <clears throat> Şimdi şurada biraz safe oynayacağım ki ikiye düşsün. Jesse köşede, o Jesse'yi bulmanız lazım dostum. Oğlum sen niye bana atıyorsun? Hadi bana doğru oynayın. Hayır, çok kötü bir şey yaptım. Alacağız herhalde. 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 Herhalde evet. Tamam, ikinci olduk. En kötü ihtimal ikincilik. Çok güzel attım lan maç.
I got anticipated. Rooting for you. Here is. It does make a sound.
Tamam, ikinci olduk. İkincilik de iyidir. Buradan sekiz geldi. dokuz gelmiş. Son bir maçımız kaldı. Şu son bir maçı da ikinci olarak bitirebilirsek Trunk'ı binlemiş olacağız bir gün içerisinde. Arkadaşlar. Ben neden dinlendim? Ben çok fazla oynayamıyorum yani oyun. Ee, çok fazla boş vaktim olmuyor, o yüzden bir tık dinlenerek oynuyorum.
Definitely not a group of ants in a tree.
Evet, başlangıç olarak üç yükle başladık. Yanımızda o kadar. Aynen, Time to Brawl. <laughs> Oğlum bunun sesi bak, bu Trunk'ın sesi yemin ederim ki TikToker Medine'ye benziyor ya. Merhaba dostum. Merhaba.
Düşer düşer ya şimdi. Bizimkiler de vuruyor bari. Aha. Tamam. Tamam. Ama öyle öyle kendi kuyunuzu kazarsınız ki. Yapmamanız gerek. üç. Köşedekiler de giderse iki. Şimdi. Hayır. Hayır. Helal lan sana. Aldık. Binledik arkadaşlar Trunk'ı. Trunk'ı sonunda binliyoruz. Çok uzun zamandır YouTube'a bakmıyorum. Birinci de aldık. Çok uzun zamandır YouTube'a bakmıyorum. Ee, acaba binleyen var mı başka? Türklerden bilmiyorum ama yüz maç kazanarak yapmışız bunu. yüz sekiz maç kazanarak yapmışız, özür dilerim. Evet, Trunk'ımız bin level arkadaşlar, gördüğünüz bir şey.
You punch Trunk, Trunk punches you.
bin kupa gördüğünüz gibi. Evet, güzel bir mücadeleydi. <laughs> Biraz yorucu. Oğlum ne kadar hızlı döndü lan. Başı döndü adam. Yani güzeldi, evet. Ee, bir sonraki hedefim de yüksek ihtimal Spike olabilir. Ya Grom olabilir ya da şurada kim vardı ya? Shade olabilir alırsam. Ya Meg olabilir. Ama yüksek ihtimal Spike'ı e, fulllemeye çalışırım. Bakalım, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir başka karakter maxlama videosunda görüşürüz.